Selamlar, Allah gökte midir tartışması hocalar arasında sosyal medyada alabildiğince devam ediyor. Son olarak da Altay Cem Meriç, Halis Bayancuk'a bir münazara teklifinde bulundu. Çünkü tevhid ehli olarak kendilerini adlandıran bir kitle var karşıda ve bu kitlenin kelam ilmine mesafeli olduğunu görüyoruz. Şimdi ben burada mesafeli olduğunu görüyoruz dememi kelama karşılar olarak anlayacaklar. Öyle insanlar var. Onlara rağmen bu cümleyi kuruyorum. Allah nerede münazarası artık bambaşka bir boyuta evrildi. Ehli kıble tekfir edilemez anlayışından yavaş yavaş insanların ayrıldığını görüyoruz. Halis Bayancuk'un da Cübbeli Ahmet'e münazara teklifi var. Hatta açıklamasına bakacak olursak münazaradan çok kavga çağrısı var. Yine Halis Bayancuk'un İhsan Şenocak'ın açıklamalarına cevabı var. Yani iş dallanıp budaklandı iyice. Bu videoda tüm bu yaşananların detaylarına bakacağız. Hazırsanız başlayalım. Aslında her şey Ebubekir Sifil'in çocukların Allah nerededir sorusuna nasıl cevap vermeliyiz sorusuna verdiği cevapla başladı. Bir çocuk Allah nerededir diye sorarsa nasıl cevap vermeliyiz? Soru bu. Ebubekir Sifil çocuk aklının bu işi anlamlandırmada zorluk çekeceğini söyleyerek bu cevabın geçiştirme bir cevap olması gerektiğini ifade ediyor. Yine aynı soru Halis Bayancuk'un oğluyla yaptığı bir sosyal medya programında da dile geliyor. Halis Bayancuk orada Kur'an'dan alıntılar yaparak Allah'ın gökte olduğunu söylüyor. Sonra bu tevhid ehli dediğimiz grubun sosyal medyadaki uzantılarından, destekçilerinden Propaganda Bakanı isimli bir sayfa Ebubekir Sifil ve Halis Bayancuk'un konuşmalarını karşılaştırmış. Son olarak da bu gönderiyi Ömer Faruk Korkmaz'ın bu Haşvi akidesidir cevabı var ve Halis Bayancuk, yahu Ömer Hoca bu iş böyle laf atmayla olmaz, gel bu işi iki ilim talebesi olarak oturup konuşalım diyerek bir münazara teklifinde bulunuyor. Tabi hızlı hızlı amiyane tabirle söylüyorum bunları ve o gündür bugündür Müslümanlar Allah'ın nerede olduğu konusunda ittifak edemiyorlar. Neden edemiyorlar? Çünkü bu bir fitne. Binlerce de fitneci var. Bu mesela münazarada olan her iki tarafın trolleri var. Onlar mesela kaşınan yerleri kaşıyorlar. İş en son nereye geliyor? Tevhidçiler dinden çıktı, kelamcılar dinden çıktı. Bu noktaya geliyor en sonda iş. Zaten sosyal medya öyle bir yer. Benim bu münazarayı duyurduğum ve münazara sonrası değerlendirme yaptığım videoma da gelen yorumlardan görüyorum. Herkes birbirine bir şey sokma telaşında. Herkes birbirini dinden çıkardı. Benim videolara gelen yorumda da var işte sürekli söylenen şey. Ömer Faruk Korkmaz kelam yaptı, şöyle yaptı, böyle yaptı falan filan. Böyle bir kelamı ezikleme çabası var. Altay Cem Meriç de bundan muzdarip olmuş demek ki. Halis Bayancuk'a münazara teklifinde bulundu ve bunu sosyal medya hesabından duyurdu. Şunları söylüyor paylaşımında Altay Cem Meriç. Halis Bayancuk, Ebu Hanzala ısrarla kelamcıların aklı naklin önüne geçirerek sıfat meselesinde dini bozduğunu iddia ediyor. Konuyu münazara etmeye açık olduğunu söylemişti. Kendisine iki oturumlu bir münazara teklif ediyorum. 1. Dinde akıl ve nakil ilişkisi. 2. Sıfatlar meselesi.
Şimdi bu videoyu yaptığım tarih itibariyle buna bir cevap yok. Çünkü bu münazaranın sonunda belki bir kazanan çıkabilir. Bu da fitneye sebebiyet teşkil etmeyebilir. Belki ileride kabul cevabı da gelebilir. Bilmiyorum. Tabi dediğim gibi iş dallanıp budaklandı. Bir yerde toplandı. Birilerini yine dinden çıkartmaya geliyor iş. İhsan Şenocak bu münazara hakkında bir video paylaştı. Halis Bayancuk ve o tevhid ehli dediğimiz gruba yönelik eleştirileri vardı. Hepsini tek tek sıralayacak değilim ama münazarayı izlemeden yapmış bu eleştirileri İhsan Şenocak. Bu da tabii kendisi için büyük handikap. Halis Bayancuk da buna bir cevap videosu yayınladı. İhsan Şenocak'ın kendilerine iftira ettiğini söyledi. Tevil konusuna karşı olmadıklarını, hak tevil ve batıl tevil olarak konuyu ayırdıklarını ifade etti. Yani Allah nerede sorusuyla bir ateş yandı. Ateş büyütülerek devam ediyor. Zaten eğer Türkiye'nin haritadan silinme meselesi tam gaz ilerlerse bu ateşe odun atan herkes de kullanılacaktır. Ortaya bir rol model olarak sürülecektir bu kişiler. Mesela Cübbeli Ahmet'e de acayip sinirlendi Halis Bayancuk. Cübbeli Ahmet bir sohbetinde Vehhabi ve Selefilerin maaşlı cami imamları da müşrik dediğini söylüyor. Halis Bayancuk'un da ismini zikrediyor bu videoda. Ve Halis Bayancuk Twitter'dan şöyle uzun bir cevap veriyor Cübbeli Ahmet'e. Allah'tan korkmayan, saçına sakalına düşen aktan utanmayan adam. Bir dakikaya onlarca yalanı sığdırabilmek ancak senin gibi yanmaz kefen satan, kulağı çekilip el öptürülünce din değiştiren, bizlere tekfirci deyip aynı mecliste bizi tekfir eden bir nebbaş yani kefen hırsızı tarafından yapılabilir. Daha önce sana bir teklifim vardı. Herkesin duyduğu ama senin kör ve sağır kesildiğin. Şimdi aynı teklifimi bu iftiraların üzerine yineliyorum. Söz veriyorum senin kulağını da çekmeyeceğim, sana elimi de öptürmeyeceğim. Sizlerin kaynak olarak kullandığınız kitaplar ve senin ders yazılarını kullanarak senin bir zındık, kafir ve tasavvuf yoluna oturmuş bir yol kesici olduğunu ispat edeceğim. Bu konuşmada iddia ettiklerinin her birini de delilleriyle açıklayacağım İnşallah. Şayet biraz şeref, haysiyet ve utanma duygun kaldıysa bu teklifim geçerlidir. Yoksa dedikodu ve iftiraya devam edebilirsin. Şimdi İsviçre'nin Cenevre şehrinde CERN diye bildiğimiz bir araştırma merkezi var. Burada bilim insanları var ve bazı deneyler yapıyorlar. İşte bazı sorulara cevap arıyorlar ve bunun için milyarlarca dolarlık bir altyapı kurmuş durumdalar. 2017 senesinde orada yapılan bir deneyle ilgili bir sonuç raporu açıklanıyor ve diyorlar ki aslında evren hiç var olmamalıydı. Yani böyle zıtlıkları barındıran bir mekanizma oluştuğunda yok olmalıydı. Sıkıntı zaten burada. Tanrı tanımazlara göre evren yaratılmadı, evren oluştu, kendiliğinden oluştu. İşte biz Müslümanlar olarak CERN'deki raporu zaten doğruluyoruz. Bir yaratan olduğu için evren var. Yoksa evren değil, hiçbir şey olmayacaktı. Ama geldiğimiz noktada Ortada fitneden başka bir şey yok. Hakikaten Allah'ın gökyüzünde bir yerlerde, yani insan tasavvuruyla gösterilebilecek bir mekanda olduğuna inananlar var. En güzel cevabı muhtemelen Alparslan Kuytul vermiş. Alparslan Kuytul Allah gökte midir tartışmasına asla katılmayacağını, bu tür tartışmalı münazaraların kameralar önünde şov haline dönüştürülmemesi gerektiğini ve kendi cemaatinden kimseyi de bu tartışmanın içinde görmek istemediğini söylemiş, bir video yayınlamış. Yani bir süreç işliyor. Bu Allah nerededir'den çok farklı noktalara hızla ilerliyor bu iş. Günün sonunda ismi açıklanamayan cinayetler bile olabilir. Çünkü iki tarafta birbirine öfke kusuyor. Kendileri bir öfkenin içinde değil gibi görünüyorlar ama trolleri var. Bu işin sonu maalesef geldiğimiz noktada çok hayırlı bir yere doğru gitmiyor. Ama imanımız gereği hayır bildiklerimizde şer, şer bildiklerimizde hayır vardır. Beni dinleyenlere teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca katıl butonuna basarak da destek verebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.